Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yaz sabahlarına enerjik bir başlangıç yapmak hepimizin hayali. Bugün güne zinde başlamak için ideal bir yaz kahvaltısının nasıl olması gerektiğini Saniye annemizden öğreneceğiz. Hoş geldiniz Saniye Anne.
Hoş bulduk Aslıcım. Evet, kahvaltı günün en önemli öğünü ve yaz aylarında doğru tercihler yapmak gün boyu enerjimizi korumak için kritik. Tüm izleyicilerimize keyifli bir sohbet diliyorum.
Saniye Anne, yazın sıcak havalarda bazen iştahımız olmayabiliyor ya da ağır yiyecekler tüketmek istemiyoruz ama aynı zamanda güne enerjik başlamak da istiyoruz. Bu dengeyi nasıl kurabiliriz? İdeal bir yaz kahvaltısında olmazsa olmazlar nelerdir? Çok doğru bir tespit Aslıcım.
İdeal bir yaz kahvaltısı öncelikle hafif, sindirimi kolay ama aynı zamanda besleyici ve doyurucu olmalı. Yani hem mideyi yormamalı hem de günün ilk saatlerinde bize gerekli enerjiyi sağlamalı. Temel olarak kaliteli protein, sağlıklı yağlar, kompleks karbonhidratlar ve bolca vitamin mineral içeren taze sebze ve meyveler bulunmalı. Ve tabii ki hidrasyonu destekleyen sıvı alımı da önemli.
Peki bu saydığınız besin gruplarına örnekler verebilir misiniz? Yaz kahvaltısı tabağımızda neler olmalı ki hem hafif hem de enerji dolu olsun?
Peki, protein için haşlanmış yumurta mükemmel bir seçenektir. Hem tok tutar hem de kalitelidir. Az yağlı beyaz peynir, lor peyniri veya çökelek de iyi alternatiflerdir. Yoğurt veya kefir de hem protein hem de probiyotik içeriğiyle yaz için harikadır. Sağlıklı yağlar için bir miktar çiğ badem, ceviz veya avokado eklenebilir. Kompleks karbonhidrat olarak da tam buğday ekmeği az miktarda, yulaf ezmesi veya mevsime uygun taze meyveler düşünülebilir. Bunlar kan şekerini dengeli yükseltir ve uzun süre enerji sağlar.
Taze sebze ve meyvelerin rolü nedir bu ideal kahvaltıda ve sıvı olarak ne tüketmeliyiz? Sadece su mu yoksa başka seçenekler de var mı?
Taze sebze ve meyveler olmazsa olmaz. Domates, salatalık, biber, bol yeşillik, maydanoz, dereotu, roka, nane hem vitamin mineral hem de lif ve su içeriğiyle kahvaltıyı zenginleştirir, ferahlık verir. Meyve olarak da karpuz, kavun, şeftali, kayısı gibi su oranı yüksek yaz meyveleri tercih edilebilir ama porsiyon kontrolüne dikkat etmek gerekir. Sıvı olarak su her zaman en iyi seçenektir. Bunun yanında taze sıkılmış ama ölçülü meyve suyu, şekersiz bitki çayları veya ayran da düşünülebilir. Kahve veya çay tüketilecekse aşırıya kaçınmamak ve yanında mutlaka su içmek önemli. Çünkü diüretik etkileri olabilir.
Saniye Anne, bize birkaç farklı ideal yaz kahvaltısı menüsü örneği verebilir misiniz? İzleyicilerimiz için hem pratik hem de sağlıklı seçenekler neler olabilir?
Tabii ki, birkaç örnek vereyim. Birinci seçenek, bir adet haşlanmış yumurta, bir dilim az yağlı beyaz peynir, bol domates, salatalık, yeşillik, beş altı adet zeytin ve bir dilim tam buğday ekmeği, yanında şekersiz çay veya su.
İkinci seçenek, bir kase yoğurt veya kefir içerisine yulaf ezmesi, taze nane, bir avuç böğürtülen veya çilek ve birkaç çiğ badem. Üçüncü seçenek, lor peynirli, dereotlu, maydanozlu omlet, az yağda. Yanında bolca söğüş salatalık ve domates, bir iki adet ceviz. Yanında bir bardak taze naneli ayran.
Bu menüler hem dengeli hem de yazın ferahlatıcı özelliktedir. Saniye Anne, verdiğiniz bu harika öneriler ve pratik menüler için çok teşekkür ederiz. Anlıyoruz ki ideal bir yaz kahvaltısı hem bizi tok tutacak hem enerjimizi yükseltecek ve yazın ruhuna uygun şekilde hafif ve ferahlatıcı olacak.
Ben teşekkür ederim Aslı'cım. Unutmayın, güne nasıl başlarsanız öyle devam eder. Yaz sabahlarınıza sağlık ve enerji katmak sizin elinizde. Doğru seçimlerle hem formunuzu koruyabilir hem de gün boyu zinde kalabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.
Evet sevgili izleyiciler, umarım bu video sizler için de ilham verici olmuştur. Sizin favori yaz kahvaltınız hangisi? Enerjik başlamak için neler tüketiyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Saniye Anne ile daha fazla sohbet için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.